Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda iki tane soru çözmeye çalışacağız. Hazırsanız ilkini okuyaraktan başlıyorum. Xn R'nin yakınsak bir alt dizisi ve Xn birden küçük şeklinde tanımlanıyor norm olarak. Her n eleman n için xn x'e yakınsıyor ise x noktasının normunun da birden küçük olduğunu göstermemizi istiyor. Küçük eşitlerinde kesin küçük olduğunda da bu durumun sağlanıp sağlanmadığını soruyor sizden. Şimdi bir B kümesi üretmek istiyorum burada. B kümesini şu şekilde tanımlasak Y eleman Rn'lerden oluşsun. Y'lerden oluşsun. Y'ler Rn'in elemanı olsun ve Y'lerin normu birden küçük veya eşit olsun şeklinde tanımlasam. Bu küme kapalı bir kümedir, değil mi? Neden kapalıdır? Sınırını dahil ettik çünkü içerisine. Bu aslında bir çemberimsi bir şey belli ediyor aslında bizim için. Ve dahil olduğu için sınırı da kapalı bir kümedir. Bunu da biliyorum bu arada. Xn dizisi benim için B'nin altındadır ve değil mi? Her eleman için xn'ler birden küçük eşit olduğu için bunun bir alt kümesi ve xn'ler x'e yakınsıyor. Şunu da biliyorum. X eleman B kapanış. B kapalı olduğu için bu da B oluyor. Dolayısıyla B kapalıdır diyebiliyoruz. Buradan şunu da söyleyebiliyorum. X'ler küçük veya eşit 1 oluyor değil mi? Yakınsadığı noktanın elemanı olduğu için her birisi. Burada B'nin kapanışına düşer. B kapalı bir küme olduğu için yakınsak dizi aldığınız zaman kapalı bir kümeden o kümenin limiti de oranın içerisine düşer. Dolayısıyla x'i küçük eşittir 1 olması gerekiyor sizin için. Ama kesin küçüklük için sağlanmadığını şuradan gösterelim. Xn'i 1 eksi 1 bölü n şeklinde tanımlayalım. Ne biliyorum? Buradan her n için buradaki xn'lerin birden kesin küçük olduğunu biliyorum değil mi? Çünkü n'lerin birden başlıyor. 1 verdiğim zaman 0, 2 verdiğim zaman 1 bölü 2 falan gibi artarak ilerleyen bir dizi aslında burada. Peki şunu da biliyorum. Xn nereye yakınsayacak? Sonsuza giderken burası 1'e yakınsayacak. Ama burada x eşittir 1 var. 1 de kesin küçük 1 olmadığı için bir çelişki oluyor. Onun için küçük eşittir şeklinde tanımlamamız gerekiyor. Ve diğer soruyla devam ediyorum. Xn'ler R'nin altında ve xn'ler x'e yakınsak olsun. Öyle bir n doğal sayısı vardır ki o n'yi geçen her küçük n için xn farkının büyük 1 bölü 3 mutlak x olduğunu göstermemizi istiyor burada. Tamam. Şimdi burada da ters üçgen eşitsizliği özelliğini kullanacağız. Mutlak değer a eksi mutlak değer b mutlak değer c a eksi b'den küçüktür şeklinde ifade edebildiğimiz şey. İlk başta yakınsamanın tanımından xn eşittir x ise verdiğiniz her epsilon büyük 0 için öyle bir n doğal sayısı bulabilirsiniz ki bu n'yi geçen her küçük n için Xn eksi x farkınız epsilondan küçük kalacaktır diyor. Tamam, şu kısımda şimdi ters üçgen eşitsizliğini kullansak. Yani ne diyeceğiz? Xn eksi x'in mutlak değeri küçük eşittir. Xn eksi x o da küçüktür epsilon haline gelecek. Buradan şunu diyebiliriz değil mi? Xn fark x'in epsilondan kesin küçük olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü şu aradakini atabilirsiniz. Daha ilerisinde bir şey. O zaman şunu da söyleyebilirsiniz. Burası kesin küçük. Xn fark mutlak x o da kesin küçük. Ne olacak? Epsilon şeklinde burayı düzenleyebildik. Her tarafa bir de x ekleyelim. X eksi epsilon küçük xn. O da nereden küçük oldu sizin için? X artı epsilon şeklinde yaptınız. Buradan neyi söyleyebiliriz? Xn'ler büyüktür x mutlak x eksi epsilon şeklinde. Burası verdiğiniz her epsilon büyük sıfır için sağlanıyor. Peki epsilonu şu olarak seçebilir miyim? 2 bölü 3 mutlak değer x şeklinde seçersem burası sıfırdan büyük olur ve bu eşitlik burada da sağlanmaya devam eder. Yani buradan xn gördüğüm yere şunu yazabilirim. Büyük x eksi 2 bölü 3 x şeklinde yazarım. Buradan xn'ler nereden büyük şekilde elde edilir? 1 bölü 3 x'ten büyük şekilde elde edilir ve istediğimi yaparım. Şimdi ben burada 2 bölü 3'ü vahiy olarak düşünmedim. Burada 1 bölü 3'ten büyük yapabilmem için ne çıkartmam lazım diye düşündüm. Burada verilen şey 1 bölü 4 ise mesela 3 bölü 4 şeklinde çıkartmam gerektiğini tasarlayaraktan gerisini getirebiliriz.